Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Şimdi antivirüs programları bilgisayarımız için gerekli bir program. Şöyle ki mesela kötü niyetli insanlar tarafından bilgisayarımıza saldırı olabilir, bilgilerimiz çalınabilir. Virüslere karşı bizim bir savunma aracına ihtiyacımız var. Bunu da antivirüs programlarıyla sağlayabiliyoruz. Tamam, antivirüs programını kullanmalıyız. Kullanmalıyız da hangi antivirüs programını kullanmalıyız? Bunun cevabını bu videoda vereceğiz. Birkaç tane antivirüs programını test edeceğiz. Hangisi daha iyi? Ona göre bir antivirüs programında sizlerle birlikte karar kılacağız. Bu şekilde bu antivirüs programını kullanarak bilgisayarımızı güvende tutacağız. Şimdi hemen hangi antivirüs programını kullanacağımızı hep birlikte seçmeye başlayalım. Bu arada abone sayımız sizlerin sayesinde bin aboneye ulaştı. Şu anda bin otuz abonedeyiz. Kanalıma abone olan, videolarımı izleyen, beğenen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Sen de halen YouTube kanalıma abone olmadıysan ve bana destek olmak istiyorsan aşağıdan YouTube kanalıma abone olabilirsin ve ardından bildirimleri aktif edebilirsin. Sizlerle birlikte bu kanalda çok güzel içerikler üretmeye çalışacağız. Şimdi gelin antivirüs programımızı seçmeye başlayalım. Evet, şu anda masa üstümde yedi tane antivirüs programını görüyorsunuz. Şimdi onlarca antivirüs programı bulunuyor. Ben bunların her birini bilgisayarıma kurarak test etmem pek mümkün olmuyor. Ben de bilindik yedi tane antivirüs programını seçtim. Bunlar arasında bir test yapacağım. Testimiz şu şekilde olacak. Şu anda burada E I C A R diye bir dosya bulunuyor. Şuna bir giriyorum. Ben bunu araştırdığımda şöyle bir text dosyası içerisine bakın bunu yapıştırıyorum. Şimdi text dosyası içerisinde bunu yapıştırdığınızda ve bunu kaydettiğinizde antivirüs programınızın bunu antivirüs olarak algılaması gerekiyor. Belki de biliyorsunuzdur bu durumu. Bu şekilde bu yazıyı buraya kopyaladım. Text dosyası içerisinde kaydettim. Şu anda zip dosyası içerisinde bulunuyor. Çünkü antivirüs programı şimdilik zip dosyasına karışamıyor. Bunu dışarıya çıkarttığımızda testimiz aktif olacak. Bunu dışarıya çıkarttığımızda antivirüs programı bunu silerse tamam, bu testi başarılı geçmiş oldu. Bir diğeri ise Trojan simülatör. Trojan virüsünden hemen kısaca bahsedeyim. Truva atını hepiniz biliyorsunuzdur. Truva atı kaleye normal bir at olarak geliyor ama içerisinde askerler bulunuyordu. Trojan virüsü de bilgisayarlar için bu şekilde. Trojan bilgisayarınızın normal bir programıymış gibi geliyor ve aslında arka planda içerisinde virüsler çalışıyor. Bu virüsler bilgisayarınızdaki bilgileri ele geçirmeye çalışıyor. Trojan virüsü böyle bir şey. Bunun da simüle edilmiş bir hali bulunuyor. Aslında bu virüs değil, Trojan'ın simüle hali, yani sahte virüs diyebiliriz buna. Bunun şu anda bilgisayarımıza bir zararı yok ama antivirüs programımızın bunu tespit edip silmesi gerekiyor. Bu şekilde teste tabi tutacağız. Bir diğeri ise keylogger virüsü. Keylogger virüsü klavye üzerinde yazdığınız bütün verileri çalıyor bu virüs. Mesela diyelim ki bir bankacılık işlemi yaptınız ya da internet üzerinde bir alışveriş yaptınız. Kredi kartı bilgilerinizi girdiniz. Klavye üzerinde girdiğiniz şifre olsun, kart numarası olsun, bunları keylogger virüsü ele geçiyor. Bu verileri ele geçiriyor. İşte keylogger'ın da bir simüle edilmiş hali şu anda karşımızda bulunuyor. Şunlar hepsi zip dosyası içerisinde. üç parça üzerinden bu testleri yapacağız. Şöyle yapacağız testleri. Şu anda benim bilgisayarımda malwarebytes antivirüs programı kurulu durumda. Öncelikle malwarebytes antivirüs programını bu üç tane simüle edilmiş virüslerle test edeceğiz. Bunun testi tamamlandıktan sonra Malwarebytes'ı bilgisayarımdan kaldıracağım. Ardından Avast'ı kuracağım. Şu anda burada gördüğünüz yedi tane antivirüs programı bilgisayarımda şu anda tam olarak kurulu değil. Bunlar sadece bu antivirüs programlarının kurulum dosyaları. Bu kurulum dosyaları içerisinde bazı antivirüs programlarının ücretsiz versiyonları bulunuyor. Bazıları ise cracklenmiş olarak karşımızda bulunuyor. Ben bunları bazılarını crackleyeceğim. Bazılarını da ücretsiz versiyonlarını indireceğim. Bunların hepsini birlikte kurmak istemedim. Çünkü bunlar birbirlerini biraz etkileyebilir. Bazen çakışmalar yaşanabiliyor. Mesela örneğin ben KasperSky'ı bilgisayarıma kurmaya çalıştığımda bana diyor ki diğer antivirüs programlarını bilgisayarımdan kaldır. Yani bunları birlikte kurmamız pek mümkün olmuyor ve daha doğru bir test sonucunu verebilmesi için ben bunları ayrı ayrı kuracağım. Birini kuruyorum. Bunun testini yaptıktan sonra bunu kaldıracağım. Diğerini kuracağım. Bu şekilde ayrı ayrı bunların kurulumunu yaparak bunların testini yapacağım. Bakın burada A V adında bir tane site bulunuyor. Bağımsız bir site. Bu site hemen hemen bütün antivirüs programlarını karşılaştırıyor. Testlerini yapıyor ve karşılaştırılmış halde bir tablo halinde kendi sitesinde yayınlamış. Buradaki karşılaştırmaya bakarak antivirüs programımızı seçeceğiz. Antivirüs programımızı seçtikten sonra diğer bir videomuzda bu antivirüs programını crackleyeceğiz ve incelemesini yapacağız. Şimdi gelin hemen buradaki testlerimize, kendi testlerimize başlayalım. Şu anda bilgisayarımda malwarebytes kurulu. Şöyle size göstereyim. Şu anda aktif durumda. Bu malwarebytes Premium sürümde ben bunu crackledim. Premium sürümdeki Malwarebytes'ın testine hemen başlayalım. EICAR'dan başlamak istiyorum. Şöyle sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. Buradaki text dosyamı dışarıya çıkardım. Bu burada bir kalsın. Şu anda Malwarebytes'ın bunu virüs olarak algılayıp silmesi gerekiyordu ama hemen silmedi. Ben bir de bunun testini yapmak istiyorum. Şöyle Malwarebytes'tan hemen giriyorum. Malwarebytes'ı açıyorum. Şurada hemen bir tarama yapalım. Bakalım buradaki text dosyasını virüs olarak algılayacak mı? Tara diyorum. Bir tarama işlemini yapsın. Şöyle baktığımızda dört tane virüs tespit ettiğini söylüyor. Ama virüslere baktığımızda şöyle benim şu anda ESET'in cracklenmesi için kullandığım dosyayı virüs olarak algılanmış. Bu kalsın. Burada da keylogger'ı virüs olarak algılanmış. Tamam, burada direkt güzel zip dosyasından algılanmış. Bir de Norton'u crackleyeceğimden dolayı ben bir crack dosyasını indirmiştim. Bunu virüs olarak algılanmış. Bir diğeri ise Trojan Simulator zip dosyasını virüs olarak algılanmış. Ama EICAR text dosyasını virüs olarak algılayamamış. Bu durumda EICAR testinden başarısız oldu. Ben bunları crackleme işleminden tabi tutacağım için bunları silmeyeceğim. Direkt buradan kapat diyorum. Sonuçları kapat diyorum. Hemen hızlıca Trojan virüsüne bakalım. Bunu hemen bir silelim. Hemen Trojan simülatöre sağ tıklıyorum ve burada ayıkla diyerek dışarıya çıkartıyorum. Şöyle buradaki readme dosyasını hemen bir sileyim. İki tane Trojan simülatör var. Şimdi direkt algılamıyor virüs olarak. Bunları çalıştırmam gerekiyor. Hemen sağ tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Gelen ekranda evet diyorum. Bakın hemen engelledi. Sildiğinden dolayı Windows buna erişemedi. Tamam diyorum. Buradakini de bir deneyelim. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Gelen ekranda evet diyorum. Bunu da engelledi. Bakın gördüğünüz üzere Malwarebytes bunu sildi. Hemen Keylogger'ın testine başlayalım. Burada ayıkla diyorum. Bunu hemen sağ tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet diyorum. Bunu da engelledi. Güzel. Hemen sildi gördüğünüz üzere. Bunu da bir silelim. Tamam. Trojan ve keylogger virüslerinin testinden başarılı olarak geçti. Şimdi hemen ben Malwarebytes'ı kaldıracağım. Ardından Avast'ı kuracağım ve Avast'ın testlerine hemen başlayacağım. Evet, Malwarebytes'ı kaldırdım. Ardından Avast'ın kurulumunu gerçekleştirdim. Hemen Avast'ın testlerine hızlıca başlayalım. EICAR'ı buraya ayıkla diyerek dışarıya çıkartıyorum. Şu anda EICAR dışarıda, bunu virüs olarak algılaması gerekiyor. Hemen algılamıyor. Bunu ben hemen bir taramak istiyorum. Sağ tıkladığımda burada seçili öğeyi tara diyorum. Bu şekilde tarama işlemini başlatıyorum. Bakın hemen kötü amaçlı yazılım olarak algıladı. Güzel. Bunu hemen bir seçelim ve tümünü giderek tehdidi ortadan kaldıracağım. Virüs odasına taşındı diyor. Şöyle virüs odasına da bir gidelim. Koruma virüs odası. Şurada gördüğünüz üzere virüs odasına taşınmış. Bunu da silelim. Güzel. EICAR'ın testinden başarılı bir şekilde çıktı. Hemen Trojan ve keylogger virüslerimize gelelim. Bunları burada ayıkla diyerek dışarıya çıkartıyorum. Ee, şu anda hemen bunu yönetici olarak çalıştırıyorum. Evet diyorum. Ee, bunu hemen açtı ya. Trojan Simülatör. Bir install diyelim bakalım kurulumuna izin verecek mi? İzin verdi Trojan'a ya. Ben de ilk defa burada sizinle deniyorum. Şaşırdım gerçekten. Uninstall diyelim bari. Tamam, Trojan simülatörümüzü hemen kaldıralım. Avast Trojan virüsünün simülatöründen başarısız oldu. Şimdi hemen keylogger testine geçelim. Keylogger'a sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. Bunu masa üstüne çıkardım. Şöyle bunu yönetici olarak çalıştıracağım. Zaten hemen algılamıyor. Bizim bunu çalıştırmamız gerekiyor. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Gelen ekranda evet diyorum. Bunu da açtı ya. Normalde e, Malwarebytes direkt siliyordu. Bu açtı gördüğünüz gibi. Bakın burada keylogin kısmına tıklıyorum. Start test diyorum. Teste başlıyorum. Ama şu anda başarılı bir şekilde bu keylogger virüsü çalıştı gördüğünüz üzere. Successfully. Başarılı bir şekilde çalıştı. Keylogger'ı da engelleyemedi. Bir de webcam saldırılarına karşı webcam capture bulunuyor. Bunu start test diyorum. U S B webcam diyorum. Uygula diyorum. Tamam. Maalesef şu anda bunu da engelleyemedi. Avast'ın ücretsiz sürümünde olduğumdan dolayı büyük ihtimalle bunları engelleyemedi. Çünkü Avast'ın ücretli bir şekilde bu özellikleri bulunuyor. Mesela kamera saldırılarına karşı şöyle bir webcam capture bulunuyor ya. Buradan start test diyorum. Bakın kamerama bir saldırı olduğunda Avast bunu engelleyemiyor ücretsiz sürümüyle. Ben bunun cracklemesiyle pek uğraşmadım daha doğrusu. Direkt ücretsiz sürümünü kurdum. Ve bunu bir stop test diyelim. Biz diğer testlerimizi yapmaya bir başlayalım. Bunu bir kapatıyorum. Bunları bir sileceğim. Hemen A V G'nin testine geçelim. Avast'ı kaldıracağım. A V G'nin de ücretsiz versiyonunu kuracağım. Evet, şu anda Avast'ı kaldırdım. A V G'yi kurdum. Hemen A V G'nin testlerine de başlayalım. Hemen EICAR'a bir sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. EICAR'ın text dosyası şu anda karşımızda bulunuyor. Hemen silmiyorlar zaten. Benim bunu taramam lazım. Seçili öğeyi virüslere karşı tara. Şöyle bunu virüslü olarak algıladı. Karantinaya taşı diyorum. Tamam, bitti diyorum. Evet, A V G EICAR'ın testinden başarılı bir şekilde çıktı. Hemen Trojan virüsünün testine de geçelim. Bunu hemen sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. Trojan simülatörüne sağ tıklıyorum ve yönetici olarak çalış diyorum. Gelen ekranda evet diyorum. Bakalım engelleyecek mi? Şu anda açıldı Trojan simülatör. Install diyorum. Engellemedi Trojan simülatörü de.
Başarılı bir şekilde simülatörü kurdu. Uninstall diyelim ve çıkış yapalım. Bunları da bir silelim. Trojan simülatör testinden başarısız oldu A V G antivirüs programı. Hemen keylogger testine de geçelim. Buna bir sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. Keylogger açıldı. Buradan sağ tıklayarak yönetici olarak bunu çalıştıracağım. Evet diyorum. Bunu da açtı. Şöyle keylogging'e geliyorum. Start test diyorum. Maalesef keylogger virüsünü de engelleyemedi A V G. Webcam'e bir gelelim. Webcam'in de testine başlıyorum. Şu anda kameram çalıştı. Bunu da engelleyemedi. Stop test diyorum. Screenshot'a bakalım. Test diyorum. Screenshot'ımı da birisi almaya çalıştığında alabiliyor şu anda gördüğünüz üzere. A V G bunu engelleyemedi. A V G ve Avast'ın şu anda ücretsiz sürümlerini biz test ettik. Tabii siz bunun premium sürümlerini satın alırsanız büyük ihtimalle bunları engelleyecektir. Keylogger testinden de başarısız oldu A V G antivirüs programı. Bunu da kapatıyorum. Bunları hemen siliyorum. Hemen A V G antivirüs programını kaldırıp BitDefender antivirüs programını kuracağım. Evet, A V G antivirüs programını kaldırdım. BitDefender antivirüs programının kurulumunu gerçekleştirdim. Bu Bitdefender'da ücretsiz versiyonu, Bitdefender'ın ücretsiz versiyonu bizlere nasıl bir sonuç verecek? Hemen testlerime başlamak istiyorum. EICAR'a sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyerek text dosyamı dışarıya çıkartıyorum. Wow. BitDefender text dosyayı direkt sildi. Gerçekten çok şaşırdım. Hemen Trojan simülatöre geliyorum. Bu arada Bitdefender'ın da ücretsiz versiyonu bu şekilde. Trojan'a da hemen sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. Trojan simülatör dosyalarım dışarı çıktı ama logoları üzerinde yok. Değişik. Sağ tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Şu anda gördüğünüz üzere Windows belirtilen dosyaya ulaşamıyor. Gördüğünüz üzere Windows erişemiyor. Demek ki bunları silmiş, engellemiş. Bitdefender'da Trojan virüsünden başarılı bir şekilde çıktı. Hemen Keylogger'a geçmek istiyorum. Keylogger'a sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. Bunları dışarı çıkarttım. Ya şu anda dışarı çıkarttığımda Keylogger'ın logosu görünmüyor gördüğünüz üzere. Yani belirt tanımlanmamış bir dosya olarak karşımıza çıkıyor. Büyük ihtimalle direkt engelliyor bu BitDefender. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Dosyaya erişemiyor. Yenile yapıyorum. Buradan kalkmıyor. Yani bunların etkisini tamamen yok etmiş büyük ihtimalle BitDefender. Bundan da başarılı bir şekilde çıktı. Bir de ücretsiz sürümde böyle bir performans bizlere gösterdi. Mesela Avast ve A V G'ye baktığımızda ücretsiz sürümlerinde Trojan ve Keylogger'ı engelleyemedi. Ama BitDefender ücretsiz sürüm olmasına rağmen bu üç tane virüsten, simüle edilmiş virüsten bizleri koruyabildi. Güzel. Neyse hemen diğer testimize geçelim. ESET'in testine geçelim. Bitdefender'ı kaldıracağım. Ardından ESET'in kurulumunu yapacağım. Bu arada ESET crackli olarak karşımıza çıkacak. Bu ESET'in crackli olarak kurulumunu yapacağım. Evet, Bitdefender'ı kaldırdım ve ESET'in kurulumunu gerçekleştirdim. ESET'i ben crackli olarak kuracağımı söylemiştim de crack dosyası işe yaramadı. Ben de mecburen ESET'in deneme sürümünü aldım. otuz günlük deneme sürümünü aktif ettim. Şimdi bu deneme sürümü üzerinden testlerimi yapacağım. Öncelikle EICAR'dan başlamak istiyorum. Sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. Engelledi. Gördüğünüz üzere tehdit kaldırıldı diyor. Dosyayı dışarı çıkartmaya çalıştım ama dışarıda bile göremeden ESET bunu affetmedi. Direkt, direkt kaldırdı. Dosyayı şu anda sildi. Trojan'a geçelim. Sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum.
Trojan'ı da direkt engelledi. Bakın şu anda dışarıya bile çıkamadan direkt sildi. Bir de keylogger testine bakalım. Burada ayıkla diyorum. Keylogger'ı dışarıya çıkarttı. Silmedi hemen. Bakın burada gördüğünüz üzere. Ama bizim bunu bir çalıştırmamız lazım. Bakalım çalıştırmayı da engelleyecek mi? Yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet diyorum. Açtı. Şöyle buradan keylogging'e geliyorum. Start test diyorum. Keylogger'ı engelleyemedi. Webcam'e bir gelelim. Start test diyorum. Kameram şu anda çalıştı. Kamera saldırısını engelleyemedi. Screenshot'a bir bakalım. Screenshot'ı da alabiliyor. Birisi bana saldırı yaptığında screenshot'ımı alabilir. Webcam'imi çalıştırabilir. Yani başarısız olacağını düşünmüyordum. Çünkü Trojan ve EICAR'ı direkt sildi. Bu keylogger'ı direkt sileceğini düşünüyordum ama maalesef engelleyemedi. Bunu bir kapatalım. Bir de bir şey denemek istiyorum. Şöyle ESET'i bir açayım. Bilgisayar taramasına geliyorum. Bakın buraya diyor ki taramak istediğiniz dosyayı buraya atın. Ben bunu bir buraya atayım. Bakalım virüsü olarak algılayacak mı? Hayır, algılamadı. Herhangi bir sorun çıkmadı. Algılama bulunmadı diyor. Demek ki keylogger'ı engelleyemedi. Neyse biz bir keylogger'ı bir silelim. ESET keylogger'dan başarısız oldu. Şimdi ESET'i kaldıracağım. Ardından Norton'u kuracağım. Norton'u da yine aynı şekilde crackli olarak indirdim. Bakalım crackleyebilecek miyim? Crackleyemesem ya ücretsiz'i kullanırım ya da denemeyi kullanırım. Şimdi hemen Norton'u kurmaya başlayalım. Evet, ESET'i kaldırdım. Norton'u crackli olarak kuracağımı söylemiştim ama indirdiğim crack maalesef işe yaramadı. Norton'un ücretsiz sürümü ya da deneme sürümü bulunmuyordu. Bulamadım. Ben mecburen Norton'u testlerden çıkardım. Norton'un testini yapamayacağım. Bunun için direkt KasperSky'a atladım. KasperSky'ın kurulumunu yaptım. KasperSky da şu anda crackli değil, deneme sürümü olarak indirdim. Bu deneme sürümü normal parayla aldığınız lisans sürümünün bütün işlevselliğini bizlere sunuyor. Hemen KasperSky'ın testlerine başlayalım. Öncelikle EICAR'dan başlamak istiyorum. Sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. EICAR text dosyamızı masa üstüne çıkardım. Hemen silmiyor çünkü ben daha öncesinde bir denedim. Biraz beklememiz lazım. Bekledikten sonra biraz bekledikten sonra EICAR'ı silecektir. Evet, gördüğünüz üzere sildi ama geç sildi. Bitdefender'da direkt silmişti. Tamam, EICAR'ın testinden başarılı bir şekilde geçti. Hemen gelelim Trojan Simülatör'e. Trojan Simülatör'e sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. Şu anda herhangi bir silme yok. Bunu ben bir çalıştıracağım. Sağ tıklıyorum. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Gelen ekranda evet diyorum. Şu anda açıldı Trojan Simülatör. Install diyorum. Yani kabul etti şu anda. Engelleyemedi KasperSky. Bunu bir silelim. X diyorum. KasperSky Trojan Simülatör'de başarısız oldu. Bunları bir kendi elimle bir sileyim. Hemen gelelim Keylogger'a. Keylogger'a sağ tıklıyorum. Burada ayıkla diyorum. Keylogger'ı dışarıya çıkarttı. Şöyle bunu bir çalıştıracağım. Gelen ekranda evet diyorum. Şu anda açıldı. Keylogging'i bir start test diyorum. Maalesef engelleyemedi şu anda. Webcam'e bir bakıyorum. Kameram şu anda çalıştı. Bunu da kapatıyorum. Screenshot'ı da şu anda alınabiliyor. Keylogger'ı engelleyemedik. Şu anda toplam altı tane antivirüs programını test ettik. Bu arada bu antivirüs programını test etmek bayağı benim zamanımı aldı. Birisini kurup onu test ettikten sonra onu kaldırıp diğerini kuruyordum. Onun da testini yaptıktan sonra onu kaldırıp diğerini kuruyordum. Yani her birini ayrı ayrı kurdum. Burada güzel bir emek verdim sizlere. Umarım videom da sizler için faydalı olur. Bu emeğime karşılık videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi bizim yaptığımız bu test yeterli olur mu? Tabii ki olmaz. Çünkü biz burada sadece üç tane simüle edilmiş virüsle bu antivirüs programlarını test ettik. Bu yeterli olmuyor. Ben de ne yaptım? Bir tane site buldum. A V adında bir site bulunuyor.
Bu A V adındaki site hemen hemen bütün antivirüs programlarını test etmiş bilindik bir site. Biz de bu siteye bir gireceğiz. Bakalım test sonuçları ne durumda. Buna göre son olarak bu karşılaştırmalar sonucunda bir antivirüs programında karar kılacağız ve bu şekilde bu antivirüs programını kullanacağız. Hemen A V karşılaştırma sitesine gidiyorum. Bu arada bizim yaptığımız üç tane simüle edilmiş virüsün linklerini açıklamalar kısmına bırakırım. Sizler de kullandığınız antivirüs programını test etmek istiyorsanız bu üç tane simüle edilmiş virüsle test edebilirsiniz. Bunlar tam olarak virüs değil, bilgisayarınıza herhangi bir zararı olmuyor. Sadece simüle edilmiş sahte bir virüs. Bu şekilde antivirüs programlarınızı test edebilirsiniz. Şu anda A V'nin kendi sitesini açtım. Bakın burada test tabloları diye bir seçenek bulunuyor. Bu sitenin linkini de açıklamalar kısmına bırakırım. Test tablolarına geldiğimde burada böyle bir grafik karşımıza çıkıyor. Şöyle ben öncelikle tüketici seçeneğini seçmek istiyorum. Şimdi testlerimize baktığımızda bu testleri şu şekilde yapmış. Mesela örneğin ilk sütuna geldiğimde Avast'a baktığımızda yüzde doksan dokuz nokta yedi virüsü engellemiş, engellendi diyor. Kullanıcıya bağlı yüzde sıfır, güvenliği ihlal edildi yüzde yüz, zaten yüzde üçlük bir güvenliği ihlal edilmiş. Yanlış pozitifler. Şimdi gelelim buradaki şeyler ne anlama geliyor? Buradaki testlerin ne anlama geldiği anlatılmış bu alt kısımda. Şöyle ben yanlış pozitife dikkatinizi çekmek istiyorum. Temiz bir örnek yanlışlıkla kötü amaçlı olarak tespit edildi. Bakın burada antivirüs programları temiz olan, yani virüs olmayan bir programı yanlışlıkla virüsmüş gibi silmiş ya da virüslü olarak algılamış. Yani yanlış pozitif bu. Bu yanlış pozitif gerçekten önemli. Çünkü düşünsenize antivirüs programınızı kuruyorsunuz. Virüs olmayan bir programınızı ya da dosyanızı siliyor. Şimdi bu testlerimize baktığımızda hangisine karar kılacağız? Benim testlerimde BitDefender en iyisiydi. Şimdi buradan öncelikle yanlış pozitifin en az olduğu antivirüs programını seçmek istiyorum burada. Şöyle bakın, buradaki çizgiler var ya, şuradaki yanlış pozitif seviyesini gösteriyor. KasperSky yanlış pozitifi iki durumda şu an. Bitdefender'a baktığımda yüzde doksan dokuz virgül altı engellendi. Yanlış pozitifi ise dört. Bir antivirüs programının sadece virüsü engellemesi yetmiyor. Bakın burada bazı testler de bulunuyor. Kötü amaçlı yazılım temizleme testi. Bakın bu da önemli. Tamam, bir virüs var da ortada. Bunu temizleme konusunda ne kadar iyiler? Bunu da görmemiz lazım. Bitdefender'a baktığımda doksan dört puan almış. Güzel bir puan. Kaspersky'a baktığımda doksan dokuz puan almış. Bir testlerimize tekrardan bir bakalım. Sezgisel davranış testine bir gelelim. Şimdi sezgisel davranış testinde BitDefender yüzde doksan dokuz engellemiş. KasperSky ise burada yüzde doksan bir. Buradaki listeye baktığımızda bazıları iyi bir konuda, bazıları bir konuda kötü, bazıları bir konuda çok iyi. Direkt bu antivirüs programını kullanmalıyız demek gerçekten çok zor. Yani gerçekten hemen hemen bütün antivirüs programları kendi işini iyi yapıyor. Şimdi tekrardan ger- gerçek dünya koruma testine geliyorum. Genel olarak koruma testine geliyorum. Bakın burada kurumsala da girmek istiyorum. Çünkü tüketici biz normal kişisel bilgisayarımızı kullandığımızda virüsleri engelleyebiliyor. Ama kurumsal çapta bu antivirüs programları ne kadar iyi? Çünkü kurumsallara saldırı daha fazla oluyor. Bunları engelleme konusunda bakalım ne kadar iyiler. Şöyle hemen Bitdefender'a geldiğimde yüzde doksan dokuz nokta sekiz virüsü engellemiş. Yanlış pozitifi ise beş. Buradan Kaspersky'a geldiğimde bu da yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Yanlış pozitifi iki. Testlerimize baktığımızda A V sitesinin testlerine baktığımızda karar vermek zor. Ben BitDefender ve KasperSky arasında kaldım. Şimdi KasperSky kendimiz test ettiğimizde yavaş çalışıyordu. EICAR'ı geç sildi. Trojan'e güvenilir dedik. Trojan simülatör, simüle edilmiş virüse güvenilir dedik. Seçeceğimiz antivirüs programı büyük ihtimalle BitDefender olacak. Yani burada yine tercih size kalmış. İsterseniz KasperSky'ı kullanın. İsterseniz diğer antivirüs programları kullanın. Ama benim tarafıma baktığımızda BitDefender daha güzel duruyor. Çok hızlı davranıyordu. Performanslıydı. Şu anda kendi yaptığım testler doğrultusunda bir de buradaki A V'nin testlerine baktığımda iki tane antivirüs programı arasında kaldım. Ya BitDefender ya da KasperSky. Yani büyük ihtimalle BitDefender'ı seçeceğim. Evet. Videomuzun sonuna geldik. En sonunda neye karar verdik? Ya BitDefender ya KasperSky. Bir sonraki videomuzda ya KasperSky'ın incelemesini yaparım, cracklemesini falan yaparım ya da BitDefender'ın cracklemesini ve incelemesini yaparım. Ya da ayrı ayrı her ikisinin videosunu yaparım. Artık burada tercihi size bırakırım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Video için çok emek verdim. Bu emeğimin karşılığı olarak videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.